Abi en geride Cihan.
Yaşar dön oraya, Yaşar yerini al.
Eren. Gül abi fiziğini kullandı ama Eren. Free kick. Yaşar Demir yerde kaldı. Yaşar Sercan'ın arkasında. Ve Seyhan Yıldızhan. Sercan, Yaşar, Sercan'a doğru önündeki alanı değerlendirdi. Nevzat vurdu ve golünü attı. Temiz bir gol. Klas bir gol. Nevzat Şiper.
Seyhan riskli oynama orada.
Yaşar'dan Nevzat'a Celil. Fethiye izin vermedi Celil orada. Ve şimdi Ramazan için hızlı bir top. Seyhan'ın vermesi. Fethi bu arada. Kaptan Vedat. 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 Gül abi. Fethi. Öncesinde Gül abinin yaptığı hareket faul.
Fethi sen yapmadı, Gül abi yaptı. Dön oyna.
Kaleye de vurabilir Vedat. Mesafe tanımaksızın şut çeken bir oyuncu Vedat. Vedat geliyor. Vedat vurdu. Gül abi direkt kaleye gidiyordu. Müthiş bir şut. Köşe vuruşu kullan. Enes'in gönderdiği yer kale vuruşu. Hatalı Eren. Karşılıklı iki takımda da konsantrasyon hatası, korner. Vedat. Bir korner daha. Cihan'dan sıyrıldı derken kaleci yerden bir şut Gül abi. Adeta etten duvar örüyor. Yenince Enes, Sercan, Nevzat, Yaşar bu atak ani hata dönüştü şimdi. Nevzat, Yaşar, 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 Yaşar. iki sıfır. Yaşar Demir. Kadir. Yaşar. Gül abi Ayhan. Şöyle baktı arkadaşlarına Gül abi. Kadir. Yaşar top istedi dediğim anda
Gol var var.
Kadir yerde.
Gol var, gol.
Kullanıldığı için bazen kafam karışıyor, korner diyorum. Kusura bakmayın. Celil. Kadir'den sıyrılmak istedi. O ara şutunu çekti. Fethi araya girdi. Fethi Demir. Eren dışarıya.
Şimdi Vedat.
Dön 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 dön.
Eren bir kez daha aldı. Kaleye vurabilir oradan. Vurdu dışarıya. Mesafe tanımaksızın şut çeken bir oyuncu. Kaleye de isabetleri olan bir oyuncudur. Vedat. Nevzat. Nevzat, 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 Nevzat Çiper. üç bir, üç sıfır. Yeniceköy. Enes. Emre. Vedat kafayı gene vurdu. Asfalttır dışarıda. Her noktadan pozisyon bulabiliyor Vedat. Seyhan, Eren, Emre, Vedat, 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 Vedat. Hakikaten üç bir. Sine izin vermedi. Vedat'a. Emre yanında Vedat'ın şöyle bir baktı arkadaşlarına. En geriden Seyfullah. Emre korner. Seyhan Yıldız şimdi aldı. Yaşar şöyle bir oyunu soğutmak istedi. Topu gönderdi yer Nevzat Çiper. Nevzat yerde kaldı. Umarız önemli bir şey yoktur. Kramp girdi galiba. İlk müdahaleyi rakip. Adem. Gülabi. Sercan. Sercan şöyle baktı arkadaşlarına. Kadir direkte patladı top. Bir kez Sercan. Fethi. Celil. Free kick. Belki de ilk yarının son pozisyonu. Yaşar şimdi. Yaşar. Direkt kaleye dışarıya. Maçın hakemi Erdinç Derya saatini koy. Taç. Yaşar. Fethi. Sercan. Metin. Yaşar. Kadir.
Tamam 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 al yerine.
Top taca süzüldü. Seyfullah kullanacak taç atışını. Emre'ye bıraktı. Arkasında Kadir var. Yok, Seyfullah bir kez daha. Vedat. Gülabi. Yaşar. Gelmedi. Vedat.
Bir kez daha bir kafa dışarıya.
Herkes adam alsın. Boşta adam, herkes adam alsın.
Emre Metin araya girmek istedi. Seyfullah. Eren. Eren şutu dışarıda. Gül abi. Yaşar. Kadir dışarıya. Yaşar. Sercan oyun alanında tuttu topu. Ama Eren ondan söktü dediğim anda top dışarıda. Fethi Demir. Gül abi Adem. İki güzel hareket. Gül abi yine top istedi. Kadir dışarıya. Kadir Sarıuşak. Ramazan.
Dön oyna, oyna dön. Herkes oyna dön.
Gül abinin yanından Vedat'a verdi. Demedim. Yaşar. Kadir. Kadir Eren mücadelesi. Kadir. Ve bir Yaşar Demir. Yaşar. Yaşar dışarıya. İstediği vuruşu gerçekleştiremedi. Kale vuruşunu Adem kullanıyor. Kadir, Sercan, Metin, Kadir, Kadir herkesten sekti. Ve penaltı. Vedat da Adem'e köşesini verdi ve dışarıda top. Yaşar penaltıyı kaçırdı. Zan, Vedat indiremedi topu istediği gibi. Sercan, ortalanlar kayboldu bu dakikada. Yaşar'ı bıraktı. Dışarıya Metin. Yaşar'ın bıraktığı yer biraz pozisyon açısını kaybetmişti. Metin bıraktığı yer biraz pozisyon açısını kaybetmişti Metin. Adem. Vedat. Vedat aldı topu. Vedat kaleye mi vuracak dediğim anda Emre'ye bıraktı. Emre. Emre. Fethi ve korner.
Ramazan korner korner. Hem direkt hem korner. Fethi.
Oyna oyna.
Seyfullah.
Üç tane adam kaldınız bak. Üç tane adam bir
Vedat kaleye mi vuracak dediğim anda defans araya girdi. Serbest vuruş. Evet, şimdi Yaşar'ı izlemek,
Aynen, Yaşar Hoca'yı gerçekten tebrik ediyorum.
onu izlemek hakikaten tam bir, tam bir style.
Güzel yani. Penaltıyı bilerek dışarı atması gerçekten çok güzel.
Ama benim de bana da kol açık gibi geldi ya.
Kapalı, kapalıydı hocam.
Ha, öyle mi diyorsun?
Kale arkasından biz hepsini gördük.
Biz burada tabii Vedat.
Ama Yaşar hocam gerçekten güzel hareket yaptı.
Vedat Nevzat hocam.
Yani
Emre. Tabii daha çok var maçın bitmesine. Bu arada yerde kalan bir oyuncu var. Gül abi. Önemli bir şey yok umarım. Evet. Ramazan Hoca da ondan Emre. Korner. Fethi. Seyhan.
Seco son adama geçme adam Seco.
Yaşar Enes. Yaşar Demir. Yaşar geçti. Yaşar. Sercan. Adem. Adem bugün
Ama Adem. <laughs> O göbeği biraz eritmesi lazım.
yapısı itibariyle
Maçtan sonra inşallah bunları duyuyordur.
eritirse zaten P T T olacak.
<laughs> İnşallah.
Eritmediği için üçüncü lig topçusu. Yani tam
Seher abi maçtan sonra dinle.
takımı arkadan yönlendirme anlamında Seyhan'a hemen anlatacağım. Emre, Seyhan bir şeyler
O neydi öyle? Ahtapot Seyhan.
çıktı aldı. O cüsseye rağmen Muhammed Ali Clark gibi arı gibi yaklaşıyor. Bir faaliyetleri yürüterek kalede duruyor diyorlar.
Aynen öyle. Ama geçen maçını izledim. İki tane doksana yedi.
İki, iki tane üst doksan, iki tane alt doksan yedi.
Aynen öyle.
Emre, Eren, Ramazan herkesten sekti.
Başkan olmadı.
Ramazan'dan da sekti. Bugün e, defans kanalında oynuyor. Çünkü şimdi ben üçüncü maçlarımı anlatıyorum. İlk turnuvada ilk açılışta yoktum. Bu arada Yaşar bir kafa bahsetmiştik. Bahsediyorduk. Ee, geçen iki, üçüncü haftada ikinci yarıda oyuna girmişti. Ondan önce ve Seyhan Yıldızhan, Sercan, Yaşar, Sercan'a doğru önündeki alanı değerlendirdi. Nevzat vurdu ve golünü attı. Temiz bir gol. Klas bir gol. Nevzat Şiper.